Sıcakta oluyor ya.
Yok yok.
Diyor ki iki tane boş yatağımız var.
Eyvah.
Çok zor şartlarda çalışıyoruz. Çok yoğunuz hastane olarak. Yani bir şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz. Çok fazla yatış almaya başladık. Özellikle genç hastalarımız çok fazla. Yoğun bakıma götürdüğümüz hasta sayısı da çok fazla oluyor. Böyle zorluklar yaşıyoruz. Yaklaşık bir senedir ailemizden uzağız. Hani uzak memlekette oldukları için gidip göremiyoruz. Onun zorluğu var. Aynı şekilde çocuklarımıza karşı da öyle. Yaklaşık 2 hafta falan benim çocuklarım karantinada kaldılar geçen hafta. Yani zor şartlarda gidip geldim gördüm ama zor şartlarda çalışıyoruz. Yani devam ettiriyoruz bir şekilde. Zorlukları var. Evet, burada çok fazla ayakta kalıyoruz. Çok fazla kıyafetler giyip çıkartıyoruz. Sürekli maskenin içindeyiz ama devam ettiriyoruz bir şekilde. Zor olmadı yani.
Yani zor şartlar altında yerine getirmeye çalışıyoruz. Zorlanıyor muyuz? Evet, zorlanıyoruz. Vaka sayılarımız da arttı. Yani genç hasta sayılarımız arttı. Yoğun bakıma giden hasta sayılarımız arttı. Yani bir şekilde evet devam etmeye çalışıyoruz. Zorlanıyoruz ama gerçekten çok zorlanıyoruz. 24 saat çalışıyoruz yani. Hem sahuru hem iftarı hastanede yapıyoruz.
Ben pilav almıyorum. Teşekkür ederim. Azıcık teşekkürler. Sağ olun. Teşekkürler.
Yok,
<laughs>